Hepinize merhaba arkadaşlar. Android Oyun Atı kanalına hoş geldiniz. Ee, bugünkü oyunumuz Outlast'in üçüncü bölümüne karşınızdayım. Ee, bakalım ne yapacağız? Hep birlikte göreceğiz. Hemen başlayalım. Bakalım ayarlara ilk önce. Ayarlarda bir oynama var mı? Çok düşük, tamamdır. Tamamdır. Mouse'u bir kontrol edebilsem. Evet, başlayalım hemen. En son nerede kaldığımızı hatırlamıyorum çünkü bayağıdır Outlast oynamıyorum. Yalnız P C'de tırsıyorum çünkü kulaklıkla oynuyorum. Daha önce hoparlörle oynadım. Müzik başladı arkadaşlar. Anam tırsıyorum. Kaç. Tuşlar neydi lan? Bir saniye arkadaşlar. Tuşlara bakacağım. Oğlum klavye ne işlemi ben anlamadım. Kontroller. Sağa gitme, ileri gitme, tamam. C'ye yapmışım. Yedi görüşü F. Tamam, ben de F'ye bastım. Ha tamam. Oo. Arkadaşlar oynamayı oynamayı unutmuşum. Bakalım bizim ayı, ayıdan kurtulabilecek miyiz? Oğlum adam ölecek hala kamerasını düşünüyor ya. Kaç. Kaç babuş kaç. Lan duvara sıkıştık. Lan ödüm koptu. Lan çık. Lan tırsıyorum. Ananı satayım. Kaç. Kaç kaç.
Abi nereden buldu beni ya? O nasıl o taraftan geldi ben anlamadım. Abi tırsmaya başladım. İyicene. Sen oradan nasıl çıktın ya? Sen buradan çıkıyordun. Nasıl oraya bir anda oraya gittin? üç yüz kapıyı yıktı ya. Ya ay arkadaş senin gibi oyunum. Abi tırsıyorum. Bir yandan tırsıyorum, bir yandan da oynamaya çalışıyorum. İkisi bir arada gitmiyor. Abi oraya nasıl kırdı ya? Abi tırsıyorum, çıkmak istemiyorum ya. Vallahi. Kalbim duracak yemin ediyorum. Verdi coşkuyu, yemin ediyorum altıma edeceğim. Abi bir git. Allah'ını seversen bir git öteye git ya. Az öteye az öteye oyna ya. Abi mouse'u bir kontrol edebilsem daha rahat olacaktı. Mouse'u kontrol edemiyorum. O zaman da oyuna girmiyorum. Hayda yemin ederim oyun burada kaldı ya. Merdivenden aşağı insene. Arkadaş kaldık burada ya. Vallahi kaldık burada yemin ediyorum ya. Anasını canım.
Aa geldi. Aa geldi. Kaç. Oh. Anam. Bir daha beni korkutmaya çalışırsan senin... Neyse. Şimdi seyretme bana, tamam mı? Of çok korktum ya abi, bu nedir? Tamam hadi ayağa kalk. Lan ayağa kalk. He. Abi çok korktum ya, yemin ediyorum. Nerede oğlum bu yer lan? Ne diyorsun? Üf, abi kalbim duracak yemin ediyorum. Böyle saçmalık yok ya. Buraya atlayabiliyor muyuz? Atlayamıyoruz. Lan! Üf. Kardeş sağ ol kardeş. Kardeşim benim. Adamsın lan sen. Abi burada da anasını atlayamadık. Yemin ediyorum delilerin içine kala kala ben de deli oldum ha. Abi bu nasıl bir saçmalıktır ya. Kardeş bana dokunma kardeş. Ben sendenim adamım. Bir merdivende çıkmayı düşünüyorum valla. Arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz. Niye atlamıyor ya?
Arkadaşlar ben iki saat bununla mı uğraşacağım ya? Dostum sen ne diyorsun ya? Kurtulamadım ya la burada. Kaldım burada lan. Sonunda ya. Lan! Salak yandan alsa alacak. <laughs> Abi ben oraya gitmem. Oraya gitmem. Orada bir deli var. Aa sen korkuyor musun lan yoksa? Tırsa kedi. Çık lan dışarıya. Çık kozlar, kozlar, e, kozlarımızı konuşamadım lan. Kozlarımızı paylaşalım. Abi hayır. Abi ben buradan aşağı inmem. Kesin bir şey çıkacak oradan. Abi burayı göstereyim mecburen buradan ineceğiz. Burada mı ineceğiz aşağı? Buradan aşağı ineceğiz. Wall Rider diyor. Abi buradan aşağı in hemen. Biraz daha ilerleyelim. Neyse arkadaşlar. Bir Outlast videosunun daha sonuna geldik. Videomu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ee, bir dahaki Outlast videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İki defa kullandım bu kelimeyi biliyorum ama beni idare edin yani.